akşam rakibimiz İstanbul Sporu yenerek rakibimizin de kaybetmesini bekleyip şampiyon olmayı hedefliyorduk. Sonuçta istediğimiz gibi olmadı ama e, sezon başından bugüne kadar oyuncularımla birlikte, ekibimle birlikte elimizden gelen en iyisini yaptık. Çok çalıştık, çok uğraştık. Şampiyon olmayı çok istedik. Sağının dışındaki bazı görünmeyen gizli güçlerin ellerini aşamadık maalesef. Geçen haftada gerçek şampiyonun kim olduğunu herkese gösterdik. Sonuçta 99 gol, 99 puan, Fenerbahçe tarihi, Türk futbol tarihi bu alınan puanları, hak edilen, hak edilerek kazanılan ve alınan bu puanları hiçbir zaman unutmayacak. Sonuçta bu akşam da bütün taraftarlarımızın gerçek şampiyonun kim olduğunu e, oynadığı futbolla takdir ederek, onları alkışlayarak Bizlere gösterdiler. Camiamızın taraftarlarımızın kalplerinde taraflı tarafsız herkesin e, gönüllerin şampiyonu olduğumuzu bütün kamuoyu bunu gördü. Onun için sezon başından bugüne kadar oyuncularımla birlikte vermiş olduğumuz mücadelelerinden dolayı hepsine çok teşekkür ediyorum. Personele çok teşekkür ederim. Ekibime çok teşekkür ederim. Taraftarlarımıza ve camiamıza çok teşekkür ederim. Bize inanan ve güvenen medya mensuplarına çok teşekkür ederim. Sayın Başkanımız Ali Koç'a ve yöneticilerime bize verdiği desteklerinden dolayı çok teşekkür ederim. Sonuçta biz çok istedik olamadık ama neden olamadığımızda net bir şekilde geçen hafta tescillendi. Bunun için oyunlarımda gurur duyuyorum. Tertemiz alınan puanlar ve hak edilmiş bir şampiyonluğu elimizden nasıl sahanın dışında alındığı da çok net geçen hafta ortaya çıktı. Sonuçta bu akşam gönüllerin şampiyonu olarak taraftarlarımız oyuncularımızı tebrik etti. Onlara da buradan çok çok teşekkür ediyorum. Bütün camiamıza, bütün taraftarlarımıza bize inanıp bugüne kadar vermiş olduğu desteklerinden dolayı hepsine çok teşekkür ederim. Bizim şampiyonluğu kaybetmemizle ilgili nelerin olduğu çok net ortada. Ben bunu söylememe gerek yok. Bütün taraftar bugün niye alkışladı bu takım şampiyon olamamıza rağmen? Bütün kamuoyu da bunu biliyor. Geçen hafta da çok net ortaya çıktı. Hala bunu yani bir şekilde sormanıza ben çok şaşırıyorum. Ben insanım. Biz de hata yapabiliriz. Olabilir. Ama bu hatalar bugüne kadar oynadığımız maçların hangisini tesir etti acaba? Sivas'ta berabere kaldık. Niye kaldık? Verilen penaltı yüzünden haksız bir şekilde. Konya'da berabere kaldık. Niye kaldık? 11 tane %100 gol kaç. Futbolda bunlar da var. Bazen olmayınca olmuyor. Bu benim hatam mı? Tabii ki benim de hatam olmuş. Bazen yanlış önce girmiştir. Yanlış önce zamanında. Mesela bugün Ceko aldım. Niye aldım? İnsanlar da çek Ceko'yu çıkar. Ceko sakatım hoca dedi. Hastayım dedi. Beni çıkartır mısın? Bunun için aldım. Biz de insanız. Biz de hata yapabiliriz tabii ki. Ama benim yaptığım hatalarla bunların bir alakasının olduğunu düşünmüyorum. Çünkü sonuçları etkileyecek bir hata yapmadım ben. Ben de insanım. Ben de dört dörtlük değilim. Her antrenörün eksiği olabilir, hataları olur. Biz de insanız. Olabilir. Ama bizim neden kaybettiğimizi siz biliyorsunuz. Asıl bunları siz dillendirmeniz lazım. Objektif olarak bunları konuşmamız lazım burada. Geçen hafta çok net örneği yani. daha başka geriye gitmeye gerek yok. Çok net. Oyuncarımın sezon başından beri ortaya koydukları karakterli duruşları, mücadelelerinden dolayı, birbirimize olan saygımızdan dolayı oyuncarımı tebrik ettim. Hepsiyle. Dün başkanımız Samandıra'ya geldi. Benimle konuştu. Herhangi bir kalma gitme ile ilgili bir şey konuşmadık. Sonuçta Fenerbahçe Kulübü benim mukavelem bitti. Hayırlısı neyse o olur. Kalmam mı gerekiyor, ayrılmam mı gerekiyor? Benim için de Fenerbahçe için hayırlısı neyse o olur. Bu saatten sonra. Benim yaptıklarım ortada. Her geldiğimde iyi futbol oynattım. Rekor puanlar aldım. Bütün istatistikleri paramparça ettik. Ama olmuyorsa bazı şeyler, ilk geldiğim sene kurşunlandım. Yani Bunları unutmuyorsunuz değil mi? Hepiniz hatırlıyorsunuz. Neden şampiyon olamadık? Kurşunlandık biz ya. Dünyada tek. İkinci geldiğimde, ikinci yerin en iyi, en çok maç kazanan şampiyon olan takımımız, en çok puan alan takımıyız. Bu sene geldiğimizde yaptıklarımız yine ortada. Trabzon'da yaşananlar, bize karşı rakiplerin ortaya koyduğu, yaptıkları, sağ içindeki, sağ dışını... Ben konuşmayayım. Her şey ortada. Net bir şekilde gözüküyor. Ya biz elimizden geleni yaptık. Yani keşke şampiyon olabilseydik ama maalesef. Geçen sene Jesus'un da dediği gibi yani olmuyor işte. Bazı şeyleri açamıyoruz burada demek. Açmamız için onasını bilemiyorum yani neler olacak ne olacak. Bu kadar. E şampiyon olamadığımız için tabii ki çok üzgünüm. Yani sonuçta şampiyon olmamız gerekiyordu. Olamadık. Onun için çok üzgünüm. Kulüpte Kalmayla, gitmeyle ilgili ben her zaman söylüyorum, kafamda herhangi bir, bir beklenti, bir matematik yok yani. Demin de söyledim Devrim Bey'e, hakkımız aylısı neyse olsun, benim için de, Fenerbahçe için de, başkanımız, yöneticilerimiz bunları değerlendireceklerdir. Hayırlısı neyse olsun, herkes için, her iki taraf için, ben oyuncularımla gurur duyuyorum. Biz elimizden geleni yaptık ama olamadık. Maalesef olamadık. Taraftarlarımızdan bunun için de çok özür diliyorum. Sezon maçtan bugüne kadar bizim gerçeğimiz burası. Yani buradaki taraftarın bana ve oyuncularımıza karşı gösterdikleri ilgi ve alaka, sevgi bizi hep motive etti, ayakta tuttu. Çünkü bize inandılar, güvendiler. Hiçbir zaman bize olan inançlarını kaybetmediler. Onların bize olan inancı bizi motive etti. Onlara çok teşekkür ediyorum. Ben buraya bakarım, türbinlere bakarım. Türbünde zaten en ufak bir rüzgar hissedersen ben bu camianın evladı olarak gereğini zaten yapardım. Ama hep bana destek verildi. Hep taraftarların bizi motive etti. Biz onların bize olan güvenini güvenlerine karşı onları mahcup etmediğimizi düşünüyordum. Bu aldığımız puanlarla, oynattığımız futbolla, atılan gollerle biz onları mahcup etmediğimizi düşünüyorum. Sonuçta yine söylüyorum bazı şeyleri aşamadık.